Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni gelen ürünümüz Tongou kaçak akım rölesinin kaçak akım hassasiyetini test edeceğiz. Elimizde bir cihazımız var. Farklı gerilim düşümü ve farklı faz açılarında otuz miliamperde test yapacağız. Ee, bu rölemiz otuz miliamper ile beş yüz miliamper arasında ayarlanabiliyor. Şu anlık otuz miliampere ayarladık. Bakalım testi başlatalım. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci testi başlatıyorum. yirmi beş volt, e, gerilim düşümü ve sıfır derece faz açısıyla bu testi gerçekleştireceğiz. Testi başlatalım. Evet, yirmi dört miliamperde açma işlemini, yani enerji kesme işlemini yaptı. yirmi kırk bir milisaniyede de bu kesme işlemini yaptı. kırk bir milisaniye çok güzel bir değer arkadaşlar. Şimdi ikinci teste geçelim. Yine yirmi beş volt, e, gerilim düşümü ve yüz seksen derecelik faz açısıyla bunu gerçekleştiriyoruz. Testi başlatıyorum. yirmi dört miliamperde yine kes, açma işlemini yaptı. Enerji kesme işlemini yaptı ve otuz yedi milisaniyede bu işlemi gerçekleştirdi. Şimdi elli volt ve sıfır derece faz açısıyla işlemi başlatıyoruz. Başlattık. Yine yirmi dört miliamperde ve kırk milisaniyede devreyi açtı. Yani enerjiyi kesti. Son testimiz elli volt gerilim düşümünde yüz seksen derecelik faz açısıyla başlatıyorum. Pardon, enerjiyi vermedik, enerjiyi verdik. Başlattım. Bakalım bunu kaçta kesecek. Yine yirmi dört miliamperde kesti. Bunu otuz bir, otuz bir milisaniye gibi bir değerde enerjiyi kesti arkadaşlar. Devreyi açtı. Bu Tongou, e, ürünümüzün ilk testiydi. otuz miliamperlik, zaten en düşük ayarlanabilen kaçak akım hassasiyeti otuz miliamper bu ürünümüzde. otuz miliamper için testlerimiz bu şekilde. Arkadaşlar şimdi testimizin ikinci aşamasına geçtik. E, otuz miliamperde bir bölü ikide birden on beş miliamper kaçak akım uygulanınca tepki süresine bakacağız. Testi başlatıyorum.
on beş miliamperde herhangi bir kapama yapmadı. Açma yapmadı daha doğrusu. Çünkü zaten bizim eşiğimiz otuz miliamperdi. Bu arada ofisimizin, e, ana girişine bu rölemizi taktık. Bunun aynısını taktık. Şu an prize bağlı.
Şimdi üçüncü aşamaya geçelim.
Şimdi tekrardan testimizin şimdi bir bölü ikide herhangi bir açma yapmadı. Zaten yapmamasını bekliyorduk. Şimdi otuz miliamperi birden vereceğiz. Bakalım açma süresi ne olacak? Testimizi başlatıyoruz. otuz dört milisaniyelik bir açma süresi elde ettik. otuz dört milisaniyede enerjiyi kapattı. Arkadaşlar, e, kaçak akım rölemizin değerini iki yüz elli miliamper yaptık. Hassasiyetini. Kaçak akım rölemizin bir ilerisinde üç yüz miliamperlik kaçak akım rölemiz var. Manuel bir tane röle var. Yani böyle bir Wi-Fi özelliği olmayan bir röle var. Şimdi otomatik auto ramp yapıp, e, üç yüz miliampere ayar, daha sonra bunda bir şey yok. Şöyle yapacağız. üç yüz miliampere kadar test yapacak şekilde başlatacağım. Bakalım iki yüz elli miliamperde tepki süreleri, e, kaç miliamperde tepki veriyor, tepki süreleri ne oluyor? Şimdi yirmi bo-, yirmi beş volt düşümlü sıfır, e, derece faz açısıyla testi başlatıyoruz. iki yüz on miliamperde devreyi açtı ve kırk milisaniye gibi bir tepki gösterdi. Ana kaçak akım rölemizi iki yüz miliamper hassasiyetine ayarladık şu an. Tekrardan testi yapacağız. Az önce, e, iki yüz elli miliampere ayarlamıştık. iki yüz ondayken, e, devre açılmıştı ama bizim rölemizden bir önceki röle normal, e, Wi-Fi özellikli olmayan üç yüz miliamperlik röle iki yüz on miliamperde devreyi açmış. O yüzden testimiz, e, olmadı. Şimdi o röle devreye girmesin diye bunu iki yüz miliampere ayarladık. Şimdi tekrardan testimizi başlatacağız. Kaçak akım miktarımızı üç yüz miliampere çıkartıyorum ve testimi başlatıyorum.
yüz seksen miliamperde kesme işlemi yaptı. Daha doğrusu enerjiyi kesti, devreyi açtı. yüz beş milisaniyede de bu işlemi yapmış. Kaçak akım rölemizi yüz miliampere ayarladık. Şu an yüz miliamperi birden verdiğinde ne kadar sürede enerjiyi keseceğini göreceğiz. Testi başlatıyorum. yüz altmış dört milisaniyede devreyi açtı. Enerjiyi kesti. Evet, Tongou kaçak akım rölemizin kaçak akım testlerini yaptık. Kaç milisaniyede devreyi açıyor, hangi, e, kaçak akımlarda ne tepki veriyor, bunları gördük, hep birlikte inceledik. Umarız faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.